Merhaba, selam, nasılsınız? Ben yeni bir videoda karşınızdayım. Sizin için güzel bir yüz yogası egzersizi toplamını yapacağım. Yüz yogası ile çok ilgileniyorum uzun zamandır. Çünkü herkes kendi alanında bir şeye ilgi duyar. Ben de yüz yogasına ilgi duydum. Araştırıyorum, birçok araştırma. Genelde cilt bakımı ile uğraşıyorum. Cilt bakımı ve cilt beslenmesi uyguluyorum. Şu anda bir wellness sektöründeyim. Kendinizi iyi hissettirmek için buradayım. Ben kendimi iyi hissediyorum. Sizlerin de iyi hissetmesini istiyorum. Özellikle hanımların birçok sorunu var ve benim de sorunum bunlar. Ve ben bunların üstesinden gelmeye çalışıyorum. Güzel faydasını da görüyorum. O yüzden de neden sizler de faydasını görmeyesiniz ki? Neden bu alanla da ilgilenebilirsiniz? Şu evde olduğumuz günlerde bunun da bize çok moral olacağını düşünüyorum. Öncelikle resimlerinizi çekin. Kendi yüz, yan, sağdan, soldan olmak üzere resimlerinizi çekin. Özellikle gıdısı olan hanımlar, beyler resimlerini çeksinler. Bir ay kadar bu hareketleri rutin olarak yaparlarsa gerçekten ciddi anlamda ciddi düzelmelere ben bilhassa şahit oldum. Danışanlarıma bunu yapıyorum. Çok güzel bir kulübümüz var. Böyle etkinliklerimiz var bizim. Bu tür etkinliklerimize de yüz yogasını koyduk. O yüzden de sizlerin de böyle etkinliklerle uğraşmanızı isterim. Kitap okumak etkinliği, yüz yogası etkinliği, müzik, yani kişisel gelişim, beslenme en büyük alanımız şu anda, diyet. Yani biz diyetisyen değiliz ama iyi hissettirme koçları olarak insanlara iyi hissetmelerini sağlıyoruz. Doğru beslenmeyi öğreniyoruz ve öğretiyoruz. Bu anlamda güzel gidiyor. Öncelikle yüz yogasında oturuşumuz, aslında hayatımız boyunca oturuşumuz çok önemli. Yani biz her zaman dik ve düzgün oturmalıyız. Yani oturuşumuza dikkat edersek sırt ağrılarımıza ve bel ağrılarımıza da çok fırsat vermeyiz. Bunun için de genelde ben sandalyenin ön kısmına oturmanızı tercih ederim. Bir yere gittiğinizde koltuk ya da sandalyenin biraz daha ön kısmına yaklaşıp dik oturursanız hem konuşma olarak daha rahat olursunuz hem de kendinize bir özgüven gelir. Ve burada düz oturuşunuzu, postürünüzü düzeltmiş olursunuz. Boyun bölgemiz aslında çok uzun normalde ama nedense bakmadığımız için kısalır. Hatta kilo alır ve aşağı doğru sarkmaya başlar. O yüzden bu bizim görünüşümüzde çok önemli olan bu bölge için bir çalışma yapalım bugün. Boyun bölgemizi, boynumuzu yukarı doğru kaldırarak iyice kaldıralım, çeneyi iyice kaldıralım, kaldıralım yavaş hareketlerle ve şuradan tutup Bir 15'e kadar sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Gerildiğini hissediyorsunuz ve yavaşça doğruluyorum. Ve tekrar bir 15 daha. Evet, güzel. Şimdi tekrar sağ tarafımıza dönerek yavaşça dönüp yukarı kaldırarak burada yalnız çenemizi her harekette öne alacağız. Bir 15'te burada yapacağız. Şurada bir hafif bir ağrı hissedeceksiniz. İlk yaptığınız zamanlar biraz ağrıyacak ama sonra geçecek. Evet, yavaşça aynı bölgeye geliyoruz, doğruluyoruz. Sonra şu çene bölgemizi çalıştıracağız ve gıdı bölgemizden şimdi devam ediyoruz. Şöyle yavaşça ısınma hareketi yapacağız. Şu bölgemizi tutup sıkıca çek, arkaya at. Çek, sıkıca at, arkaya. Çek, at, çek, at. Boyundaki izler de çok etkili bu hareket. Tekrar şimdi çene kısmımıza geliyoruz. Tut, çek, at. Tut, çek, at, sıkı şekilde. Tut, çek, tut ve çek. Tut ve çek. Burada nefes de egzersizi yapabilirsiniz. Evet. Şuradan hafif tutup şuraya inin. Şuradan tutup çok aşağı inmeyin. Çene ovalinizle ilgili. Evet. Yani 10 kez yapabilirsiniz. Çok fazla yapmanıza da gerek yok. Burada bir duruş düzeltmek için bu boynunuzun uzunluğunu ve duruşunu düzeltiyorsunuz. Şimdi bizim dudaklarımızın kenarındaki, mesela sigara içenlerde olur dudak çizgileri. Ben kendimde faydasını gördüm, sigara içmiyorum ama demek ki yaş itibarıyla böyle çizgiler olabiliyor. Dudak kenarındaki çizgiler için dudağımızın tamamen dişlerimizle kapatıp A ve O yapacağız. Ama şu çizgilerimiz olmaması için bastırmadan tutarak A, O, A, O, A, O, A, O. Burada amaç dudaklarımızın dişlerimizi sarması. Burada hem dudaklarımıza botoks yapıyoruz. Gerçekten güzel faydası var. Hem de dudak kenarındaki çizgilerin azalmasına ve gitmesine sebep oluyor. Şimdi yine dudak çevresinde şu labial çizgilerimiz var. Onlar için de dilimizle alttan destek alarak masaj yapacağız. Bunları da istediğiniz sayıda yapabilirsiniz gün içinde. İnanın çok faydasını göreceksiniz. Şimdi burnumuz özellikle. Burnumuz mesela çok düşük olursa bazen şikayetçiyizdir. Burnumuzun duruşu bile düzelecek. Yani resimleri çektiğinizde dediğimi anlayacaksınız. Şöyle bir 10 kere yapabilirsiniz. Yani bir kadın için hoş görüntüler olmuyor ama bunu da yapmak yalnız olduğunuzda yapabilirsiniz. Şimdi yine burnunuzu çok güzel yukarı kaldıracak hem de şu labial çizgilere çok faydası olan burnunuzu yavaş yavaş yuvarlak bir şekilde yukarı doğru alıp şurada durup yavaş aşağı inip tekrar yuvarlak bir şekilde alıp tekrar burada hem nefes almanızı kolaylaştıracak. Burnunuz bazen tıkanır. Bununla ilgili güzel bir hem egzersiz hem de burnunuzu kaldırabilecek hoş bir spor. Evet, bunu da yaptık. Güzel. Şimdi kadınların en çok rahatsız olduğu şu çenenin, şu yanakların düşmesi. Hani Fransız askısı diyorlar. Biz bugün yüzümüzü asalım mı yukarıya? Ne dersiniz? Şimdi genelde bu hareketi yaparken yanlış yaparlar. O yüzden yanlış olmaması için şuradan iki parmağınızı bastırmadan destekleyerek A, O ve O diyeceğiz. O zaman yukarıya asılacak, fark edeceksiniz. A, O, A, O, U, A, O, U, A, O, U, A, U. Evet, sığmadım. Bu hareket de çok etkili. Her hareketinizi istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Kendinizi kısıtlamanıza gerek yok. Çok fazla da yapmanıza gerek yok. Ama lütfen ayna karşısında yapmayın bunları. Çünkü bir tarafı yaparken diğer tarafı bozmayın. Yani kaş yaparken göz çıkarmayın. O anlamda bunlara dikkat ediyoruz. Yavaşça yukarı doğru geliyoruz. Kaşımızı çekiyoruz yukarı doğru. Şimdi şu iki parmağımızı kaşımızı çıkarmadan. Şimdi hafif bastırarak burun üstünden elimizi şu parmaklarımızı kullanarak kaş ortasındaki çizgilerimizi yok edeceğiz. Yalnız bunu böyle yapmaya gerek yok. Bunu böyle bırakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, şöyle bu şekilde çektik. Şimdi kaşımızı üstten tutarak parmaklarımızla yuvarlak yuvarlak göz üstündeki kaslarımızı çalıştıracağız. Bunu da bütün yaparsınız. 3 tekrar yeterli. Yuvarlak yuvarlak üstten tutarak diğer kaşınızın üzerinde şöyle yuvarlak yuvarlak yuvarlak. Kaş şeklinizi hem hizaya koyar hem de göz kapağınızı yukarı kaldıracaktır. Evet. Şimdi şu kaşımızın ortasından tutup yavaşça çekiyoruz yana doğru. Çekiyoruz. Çekiyoruz. Evet. Bu yatay olan çizgilerimizi ve ortadaki kaş, çatık kaş dediğimiz çizgileri hemen hemen yok eden, aslında kasları harekete geçiriyor. Şimdi yukarı doğru, saç bitimine doğru bütün alnımızı Evet. Hareketi yavaş yavaş bitirmek üzereyiz. Şimdi bu hareketler bittikten sonra mümkünse eğer saçlarınızı tutup, ben şu an saçlarımı topladım ama saçınızda bir peruk varmış gibi saçınızı oynatın derinizden yavaşça. İleri geri oynatın, bir peruğu oynatır gibi. Burada saç kökleriniz güçlenecek. Dökülen saçlarınızın dökülmesi duracak. Yani saçınız çoğalacak. Peruk varmış gibi oynatın. Bu arada aslında en başta söylemek istediğim bir şey var yüz kaslarımızla alakalı. Her zaman diyorum yüz kasımız 57 tane kas var. Tam şu kısma kadar yüzümüzü de ifade ediyor bu kaslar. Ve biz birçoğunu çalıştırmıyoruz. O yüzden bu yaptığımız hareketlerin rutinini hızlı bir şekilde yaparsanız gün içinde kasların çalıştığını göreceksiniz. Yani ben de yeni yapmaya başladım. Çok faydasını görmeye başladım. O yüzden de artık sizin de fayda göreceğine inanıyorum. Çünkü ben etkisini gördüm. Çok da gayet iyiyim. Toparlıyorum. Bu kadar. Evet. Size kolay gelsin. İyi günler.